Merhaba selamlar, hoş geldiniz dostlar. Knight Online pet görevi, pet kasma, oto kutu, ayarları, haydi beraber bakalım. Arkadaşlar öncelikle Maradon'dayız. Şuraya geliyoruz. N P C'mizin ismi Kate. Bakın buradan petimizin görevini alıyoruz. Tamam diyelim, bunları keseceğiz. Ondan sonra görevi teslim ettikten sonra bize peti veriyor. Ben bunları hızlıca keseyim. Hemen devam ederiz. Görev tamam. Hemen teslim. Yine aynı yere geliyoruz. Gel bakalım samuray. Tamam. Geldik. Sağ tuş. İlk seçenek. Petimizi koyduk. Petinize diyor isim verin. Ne isim olsun? Benim kedimin ismi olsun. Üzüm koyalım. İsmi kabul etmedi. Hemen farklı deneyelim. Fazla da uğraşmayalım. Geç. Kara uzun. Kara üzüm deneyelim. Ü harfi zaten olmuyor herhalde. Petimizi aldık. Peti de giydik, kuşandık. Şununla da petimizi çıkarıyoruz. Şöyle gelelim. Mesela bas bunu abi. N P C'ye tıkladığımızda şurada shop diyor. Shop'ta arkadaşlar her çıkardığımızda bir adet bundan gidiyor. İşte bundan alırsınız. on tane al mesela. Kenarda dursun. Bununla da petinizi doyuruyorsunuz. Bunlar herhalde daha çok pet toplarken değil de savaşırken, level kasarken lazım oluyor. Mesela bundan da alalım on adet. Şöyle gelelim. Hemen gidelim biraz peti kasalım. Onu da göstereyim. Mesela saldırsın şuna. Atak. Bak şuna bastım. Saldır bakalım. Ölmeyesin. Petimizin de burada canı düşüyor. Canı bittiğinde hemen buradan yem vereceğiz. Orası çok kalabalık da hemen buraya geldik. Devam edelim. Kas bakalım. Bak bir level aldı işte. Böyle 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 kasmaya devam. İsterseniz pazarda level almışları da satıyorlar. elli M falan böyle sanırım leveli de sona dayıyorlar. elli M'e, otuz M'e, kırk M'e gönderiyorlar yani. N P C'ye tekrar geldik. Şimdi oto kutuyu göstereyim. Keşimizi yükledik. Hemen Power Up'a geliyoruz. Şuraya pet yazalım. Bakın oto kutu şu.
Devam. Bir tane aldık. Hatta ben bir tane daha alayım, kenarda bulunsun. yirmi iki N P kaldı. Kapatıyorum. Çantayı açtım. Çantaya geldi. N P C sağ tuş. Sanırım beşinci seçenek. Otomatik loot diyoruz. Sonra ikinci seçenek otuz gün. Bak burada yazdı. otuz gün boyunca artık petimiz otomatik kutu toplayacak abi. P'ye basıyorum. Item diyorum. Şunu sağ tuş yapıyorum. Yerleşti. Bu kadar basit. Canı düştüğünde de yaprağı alıyoruz. Koyuyoruz böyle. Okey diyoruz. Hop, canı hemen fulleniyor. Bilginiz olsun. Slota geldik. Canlı göstermek istedim. Köpeğimizi çıkarıyoruz. Hop. Evet. Gel böyle. Şöyle alalım. Bak şimdi köpek toplamıyor. Wolf'u bastı. Şu A yazanı atak L'ye getiriyoruz. Bakın hemen başladı. A yazan yeri L yaptığımızda hemen loot'a başladı. Topluyor. Ayrıca loot'un ayarı var. Sol en altta M yazan yere tıklayıp option dediğimizde looting. Şuraya mesela on K yazalım. Apply dediğimizde on K üstü itemleri toplayacak. Biz buraya elli K yazarsak elli K üstü itemleri toplayacak. Bazı slotlarda görev materyalleri var. Sadece çantayı alabiliyorsun. Trade yapamıyorsun. Kutucuk kapalıyken bunları toplamıyor. Kutucuğu işaretlersek bunları topluyor arkadaş. Videomuz bu kadar, fazla uzatmayalım. Çok basit, çok kolay. Videomuza abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi oyunlar, hayırlı günler. Görüşmek üzere.